Rüzgarda iyi anlamaz inşallah. He?
Bunlar da kaldır baba. Civan kardeşim gelmiş.
Merhaba.
Şöyle bir dolaşalım dedik.
Evet. Bir şey yapsın. İnternet çekmiyor nedir? Paylaşalım. Açmadı herhalde. Bazen bende böyle oluyor. Heh, şunu paylaş.
Tamam yavrular hepsi var.
Büyüye girdi, kafayı çektirdi, şimdi kendi kendine yine geliyor. Birisine taklayı çevirtirdi.
Aleykümselam İlyas'ım, hoş geldin kardeşim. He? Aleykümselam Adem Ergül. Eyvallah Yaşar abi, hoş geldin, sağ olasın. Vallahi rüzgarda adam uçar, adam diyor ki benim kuşum rüzgarda da oynar, her türlü oynar. Bakacağız şimdi.
Bunun iyisi mazeret aramaz Civan.
He?
Bunun iyisi mazeret aramaz baba. Mazeret sadece o masadakilerinde mevcut.
Değil mi?
Yeni başlamış bir yavru baba.
Kafayı daldırdım mı hayvan?
Yapar yapmaz. Ama mazeret aramaz.
Aynen öyle.
Ali abi bak.
Aleykümselam. Emin Yanardağ hoş geldin. Vallahi buz gibi hava.
Ali abi biz şuraya çıkalım mı? Kuş buradan giriyor.
Aynen.
Nereden giriyor baba?
Tam oradan giriyorsa
Yok kuş da takip et baba, girmek güzel kuş.
daha bir iki dakikaya girer. Ha girdi lan. Diyecektim. Daha ısınsın abi hayvan. Uçmadı değil mi bugün hiç? Bugün uçmadı değil mi hiç?
Civan gir.
Yağmurdan dolayı 4 gündür uçmuyor abi.
Çek hadi. Gir aslan parçası. Rüzgar da kestiriyor baba.
Rüzgar abi rüzgar, ama rüzgar yine iyi kafa tutuyor. Yavru kızması kuş. Vallahi rüzgara yine iyi kafa tutuyor yani.
Bak birkaç hareket var baba.
Şimdi bak. Polis Tuncay'ın oraya gideceğiz. Çok kafa çok büyük kuşlar orada da izleriz. Tamam mı Civan? Yani mesafede bunlar çok mesafeli de o taraftakilerin hiçbir mesafede sınır tanımaz yani. Çeviren sokar buluta kendini.
Ne dişlerim titriyor tabii, donduk. Ali abi sen o kapşonluyu al, kafana mafana bir şey yapıver. Kur'an çarpsın bak. Kötü mötü donduracaksın. Arka koltukta. Kuşumuz geziyor. Gezmesi falan güzel.
4 gün önce atmaca vurdu kuyruğuna.
Kuyruğunu atmaca vurmuş 4 gün önce. Ortadaki boşluk ondan.
4 gündür uçurmuyordu, gene uçurdu. Ali abi korkuttu ben atmaca.
Üşütmemesi var amına. Buz, buz lan buralar buz. Buz vallahi köstek.
Sabah kar yağdı, şimdi dolu yağdı.
Kur'an çarpsın Gerede'ye geçtikten sonra dedim Allah'ım nereye düştük, cehennem. Kışı tekrar yaşadım ya Gerede'den Ankara girişine kadar. Oturdu.
Şey yapma, rüzgar kesiyor baba.
Rüzgar kesiyor kuşu ama hayvanda var.
Sen bunu kapat, şimdi biraz uzun metrajdan seyretmeye geçeceğiz ama kaldırırız bunu bir tane.
Kaç tane yapar çıkarır bu ya. Bayağı bir uçar bu.
Baba videolarını atarız bunları.
Bir saat falan uçar bu. Beyler çok rüzgar var bu kuşu zaten. Atması da hataydı da neyse. Biz geldik diye kıramadı, uçurduğum dedi bir tane. Ama rüzgara rağmen kuş güzel. Gelecek vaat ediyor yani, genç kuş bir de. Direğe mireye vurmasın da nasıl bir şey üç seri hayvanlı.
Dengeleyemiyor, yerinde yapalım.
He? Bir kere daha girsin de ondan sonra kapatayım.
Ne yapıyorsun çok açık.
Kuş bırak.
Aleykümselam Mikail Sağlam. Görüyorsunuz abi. Kar, kış, kıyamet fark etmiyor. Daha iyi hizmet için size getirebilmek için.
Doldur kendine.
Yarın bir sürprizim var. Bir sürprizim var.
Yarın da sürpriz büyük sürpriz oğlum.
Sürpriz çok büyük yani. Bir yerden bir 50 tane kuş alacağım. Orada da çekimlerini yapacağız. Hazır kuş da var. 3 saat kanat sallıyor. 40'ın üzerinde girişi var.
Olmayacak.
Onu da canlı canlı çekeceğiz. Siz izleyin diye arabanın içine izlemiyoruz işte.
Kaldı gitti adam.
Aldı da yakalayamadık. Aleykümselam Kuşçu Erhan. Muhsin hoş geldin.
Daha gidiyor ya.
Gidiyor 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 gidiyor.
Çevirsene kanalı.
Yakalayamadık orayı.
Bırak oğlum üstüne bir şey giy.
Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ne diye geldik biliyor musun?
Merhaba abi.
Abi Günay.